Selamlar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Kaç yıl oldu buraya gelmeyeli?
Yani bir düşündüm de bir 10-12 sene olmuş mezun olduğumdan beri neredeyse gelmedim.
Neler hissettiniz peki kapıdan girdiğinizde?
Böyle geçmişe dönmüş gibi hissettim. Biraz daha genç hissettim. Değişik, güzel hissettim.
Peki sizi tanıyabilir miyiz o zaman?
Tabii. Ben Ece Özkul, Bahçeşehir Üniversitesi Mekatronik Mühendisliği mezunuyum. 2012 senesinde mezun oldum. Daha sonra sensör ve ölçüm teknolojileri alanında çalışan bir firmada 12 sene boyunca bir kurumsal hayat deneyimim oldu. Yakın zamanda işimden ayrıldım ve kendi işimi kurmak üzere bir yola çıktım. Bakalım.
Üniversiteye girerken nasıl hayalleriniz vardı?
Üniversiteye girerken ben fark ettim ki çok bilinçli değilmişim. Yani açıkçası biraz gençlik zamanları plan, program pek yokmuş. Çok da bir iş anlamında hayalim yokmuş. Daha sonra şekillendi. Kendimi biraz keşfederek nelere düşkün olduğumu, nelere meraklı olduğumu. Daha sonra tabii bu iş hayatında da daha belirginleşti. Aslında biraz yolda anlaşıldı.
Bahçeşehir Üniversitesi'nde yer aldığınız, böyle unutmadığınız bir proje var mıydı? Veya yaşadığınız en komik kriz neydi?
Ya bu konuda ne yazık ki hafızam çok iyi <laughs> değil. Ama birçok projeyi arkadaşlarımla birlikte gerçekleştirdik. Onları hatırlıyorum ve bana çok şey kattığını hatırlıyorum. Özellikle öğrenci kulüplerinde yaptığımız işte robot yarışmalarına katılıyorduk. Bu süreçte uğraşlarımız, laboratuvarda geçirdiğimiz vakit, sabahlamalarımız. Bunlar hem çok güzel anılardı hem de bilgi açısından da bana çok şey katmış. Bunları hatırlıyorum sadece.
İlk staj deneyiminizi hatırlıyor musunuz?
Evet, bunu çok net hatırlıyorum. O dönem staj bulmak zordu. Bu konuda çok zorluk çekmiştim. Daha sonra Bahçeşehir Üniversitesi'nin CO-OP anlaşması vardı. Buradan yardım aldım. Ve hızlı bir şekilde bana bir staj ayarladık. Baymak firmasında staj yaptım. Ve büyük bir firmada, büyük bir üretim alanında süreçler nasıl ilerliyor, işte iş hayatı nasıldır, çalışma hayatı nasıldır, bunları gözlemlemiş oldum açıkçası.
Peki mezun olduktan sonra kendinize ne söz vermiştiniz?
Mezun olduktan sonra girdiğim işte başarılı olacağım gibi bir idealim vardı. Ama yine mezun olduktan sonra çok farkında değildim her şeyin. Yani ne yapmak istediğimin, nasıl bir alanda ilerlemek istediğimin çok farkında değildim. Ama bir idealist tarafım vardı her zaman. Ağır basıyordu. Daha sonra girdiğim ilk işte 12 sene kalarak, burada yavaş yavaş yükselerek aslında bu ideali gerçekleştirdiğimi düşünüyorum.
Üniversitenin ilk gününe dönseniz kendinize ne söylersiniz?
Erasmus yap ya da benzer programlara katıl. Çünkü Bahçeşehir Üniversitesi'nin bu tarz konularda çok büyük olanakları var. Bunları kullanmadığıma pişmanım.
Keşke kullansaydım.
Okulla bağınız nasıl devam ediyor şu anda?
Şu anda Mezunlar Derneği üzerinden devam ediyor. Bir de Yelken Kulübü üzerinden devam ediyor.
Biliyorsunuz ki tercih ve tanıtım günlerindeyiz. Burada tercih yapacak aday öğrencilere neler demek istersiniz? Ne gibi bir mesajınız olur?
Öğrencilere kendi meraklı oldukları alanlara yönelmelerini tavsiye edebilirim. Çünkü bence başarının, ki bunu ilerleyen zamanlarda görüyorsunuz, en büyük anahtarı merak. Merakınızın peşinden koştuğunuz zaman başarılı oluyorsunuz. Aynı zamanda meraklı olduğunuz bir bölüme girdiğiniz zaman üniversitenin imkanlarından da daha aktif bir şekilde yararlanabiliyorsunuz. Ve imkanları böyle geniş, size birçok olanak sunan üniversiteleri tercih etmenizi tavsiye ederim.
Çok teşekkür ederiz sorularımıza cevap verdiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın.